Evet. Mersin Toros Dağları'nda bir yer. Gözne yolu, karayolundan çıkınca Gözne ve burası Sarnıç. Ve bu da Sarnıç'ın parkı. Yine bir parktayız. Evet oğlum hadi. Ben gidip sallanabilir miyim?
Evet,
Tamam, ben de sallanacağım. Sen de öbür tarafa sallanırsın. Ay şuraya bakar mısın? Ay Allah'ım. Allah'ım. Sen biliyorsun çok amin. Evet. Burada yaşayanlar mesaisini bitirip işini gücünü bitirip şöyle yukarıya, yaylaya, dağlara. Şurada biri oturuyor. Hadi sallan bakalım. <laughs> Güzel mi? Beğendin mi?
Beğendim bu.
Park. Oğluşum parkı kapattım sana. Parkı senin için kapattım annem. Evleri burada. Burada market. Kendin pişir kendin ye yeri. Hazır közümüz var. Bakın ki şurada alt kısımda en alt zeminde bir şey var. Ne var? Market var. Oradan alıyorsunuz, pişiriyorsunuz. Karşı tarafında da büyük bir restorantı var. Sis var yalnız. Şurası Mersin. Şurası Mersin. Ama nasıl sis var? Göz gözü görmüyor. Normalde karşıda denizin görünmesi gerekiyor ama sisten ötürü artık görünmüyor.